Kademeli tarife nedir? 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle ulusal tarifeye tabi tüm mesken alçak gerilim tek zamanlı aboneliklerde EPDK tarafından yapılan yasal düzenleme ile kademeli tarife uygulamasına geçilmiştir. Kademeli tarifede düşük tüketimli ve yüksek tüketimli olmak üzere iki kademe bulunmaktadır. Günlük ortalama 7 kW'dan düşük tüketimler birinci kademeden, bu limiti aşan tüketimlerse ikinci kademeden faturalandırılır. Düşük tüketimli kademeden fiyatlandırılacak olan kısım, faturalanan gün sayısıyla günlük ortalama tüketim limiti çarpılarak hesaplanmaktadır. Tüketim limiti aşıldığında, ilgili fatura dönemindeki toplam tüketimden düşük tüketimli kademeden faturalandırılacak miktar çıkartılır ve kalan kısım yüksek tüketimli kademeden hesaplanarak faturalandırılır. Faturanızdaki ortalama tüketim nasıl hesaplanır? Bunu anlatabilmek için öncelikle açıklamak istediğimiz 3 terim var. 1. Fatura gün sayısı. 2. Toplam tüketim. 3. Günlük ortalama tüketim. Fatura gün sayısı. Sayacınızın en son endeks okuma tarihi ile ilk endeks okuma tarihi arasındaki farka bir gün eklenerek hesaplanır. Toplam tüketim. Faturayı baz alan toplam tüketim, sayacınızın ilgili dönemde ilk okunduğu tarihle son okunduğu tarih arasındaki endeks farkıdır. Günlük ortalama tüketim, toplam tüketiminizin faturadaki gün sayısına bölünmesiyle elde edilir. Örnek faturadaki günlük ortalama tüketim, EPDK'nın yayımladığı günlük ortalama tüketim limiti olan 7 kW'ın üzerinde kaldığı için faturada iki kademeden de fiyatlandırma yapılacaktır. Kademeli tarife nasıl faturalandırılır? Örnek faturalandırma. Toplam tüketimi 240 kW olan bir fatura aşağıdaki şekilde hesaplanmaktadır. EPDK tarafından belirlenen ulusal tarife tablosundan faturalandırılır. Örnek faturadaki birim fiyatlar, kademeli tarifenin yürürlüğe girdiği dönemde geçerli olan Ocak 2022 fiyatlarını içermektedir.
Günlük ortalama tüketim miktarını nereden öğrenebilirim? Ortalama günlük tüketimi baz alarak yapılan faturalandırma için faturanız kesildikten sonra dijital basılı faturanız üzerinden veya online kanallarımızdan öğrenebilirsiniz. Kademeli tarife ile ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir, 444 4372 numaralı çağrı merkezimizden veya size en yakın Enerjisa Müşteri Hizmetleri Merkezimizden destek alabilirsiniz.